Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli dostlarım. Sevgili koçlar, yükselen burcu ve ay burcu koç olanlar, evet sizler güneş tutulmalarının etkilerinin hala üzerinizde etkilerini hissederken, yaşarken hafta başından itibaren de Güneş ve Neptün karesinin etkilerini yaşıyor olacaksınız. Bir taraftan da onun etkileri başlayacak. Sizler 12. eviniz konularından alacaksınız. Etkileri yoğun hissedeceksiniz. Yani ruhsal konularda biraz içine kapanmalar, yanlış algılamalar, yanlış ruh durumları içerisinde olabilirsiniz. Sizin üzüldüğünüzü hissedebilirsiniz. Oysa ki böyle bir şey yokken sevilmediğinizi, istenmediğinizi gibi hissettirecek duygular içerisine girebilirsiniz. Yani Neptün'ün yanılgı vermesiyle ruhsal dünyanızda bir çalkalanma, iniş çıkışlar yaşatabilir sizlere. İdealleriniz, yanılgılarınız, yaşadığınız geçmişteki konularınız, sizi üzen, yıpratan, kafanızdan atamadığınız, çıkaramadığınız eskiye dair anılar olan konuları tekrar önünüze sorgulamanız için sizlere getirebilir. 23 derecede olacak bu kare açı. 23 derecede aynı zamanda yine Markab sabit yıldızı eşlik edecek. Netleşmemişlik, havada kalmış konuları ifade eder bizlere. Aslında evren bizlere diyor ki kafanda netleştir artık. Eskiye dair havada kalmış hiçbir konu kalmasın. Zorluyor karşımıza, tekrar tekrar çıkarıyor ki buraları artık kapatabilmemiz için netleştirmemizi istiyor. Aynı zamanda yine 23 derecede Alnilam sabit yıldızı da bu kare açıya eşlik edecek. O da diyor ki ben seni onurlandıracak küçük mutluluklar veririm. Ama öncelikle eskiyi kapatmalı, yeniye, hedefine doğru yönlenmelisin. Eskiye dair ne varsa yüzleş, kapat ve ileriye doğru yürü diyor sizlere. Yani evrenin istediği sizden bunlar. Hafta başında Ay Aslan Burcu'na geçiyor olacak. Daha canlı, heyecanlı, daha sanatsal, estetik düşünen, kendimize güvenen bireyler olacağız. Tutulmalarla birlikte kare açıların yoğunluğuyla bu sene bizlere agresif, depresif, isteksiz, umutsuz duygu durumları yaşatsa da bu açıların etkilerinin de yavaş yavaş enerjilerinin azalmasıyla birlikte negatif etkilerden, olumsuz düşüncelerden yavaş yavaş kurtuluyor olacağız. Daha eğlenceli, keyifli zamanlar da geçirmeye başlıyor olacağız. Salı günü ise 2021 yılına damgasını vuracak 3 kare açıdan bahsetmiştik. Satürn-Uranüs arasındaki kare açılardan ikincisini yaşıyor olacağız. Evet, Satürn-Uranüs zaten 2021 yılına damgasını vurdu. Bu iki gezegenin etkilerini yoğunlukla 2020 ve 2021 yılları içerisinde bunun etkilerini yaşar olduk. Bunlar nedir derseniz Satürn bizlere kısıtlanmayı, engelleri, zorlanmayı, korktuklarımızla yüzleşmeyi, küçülmeyi, daralmayı, Daha çok tasarruf etmeyi öğretir oldu. Diğer yandan da Uranüs'ün etkileriyle ani şok, beklenmedik, bir anda hiç umulmadık olaylarla karşı karşıya kalabildik. Bunlar doğa olayları da olabilir, siyasi olaylar olabilir veya küçücük ailemizin içerisinde de beklemediğimiz ya da toplum içerisinde beklemediğimiz, ummadığımız kişilerden tepkiler şeklinde ya da tutumlar, davranışsal tavırlar şeklinde bizlere yansıdı. Siz kıymetli koçlar 2. ve 11. ev konularınızdan alıyor olacaksınız bu kare açının etkilerini. Ani kısıtlanmalar, engeller yaşayabilirsiniz. Bu kare açıyla birlikte parasal, mali konularda daralmalar yaşıyor olabilirsiniz. Ani değişimler de verebilir. Kredi çekemem, asla çekmem dersiniz, birdenbire kredi çekebilirsiniz. Kimseye borç vermem dersiniz, borç verir, zorlanabilirsiniz. Ayrıca bu açıyla birlikte sosyal gruplarda ve arkadaşlıklarda daha çevreniz ile ilgili ani, beklenmedik sorunlar veya gelişmelerle de karşı karşıya, Uranüs'ün etkisiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, bu kare açıların etkilerinden biraz yıprandık, yorulduk, etkilendik. Bunların zamanla etkilerinin azalacağını ama ağır gezegenlerin yerleşiminden dolayı bunların biraz zaman alacağını söylemek isterim. Yapabileceğimiz en güzel şey ibadetleri, inançlarımız doğrultusunda ibadetler edebiliriz, dualar edebiliriz, tevekkül içerisinde kalabiliriz. Ritüeller, esmalar, meditasyonlar, terapiler yapabiliriz. Yani ruhu rahatlatacak bu gelişmelere, bu hızlı gelişmelere ayak uydurmak için ruhumuzu adapte edebilecek etkinlikler içerisinde bulunmamız gerekiyor. Eğer sıkıntı, ruhsal daralma yaşıyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında küçük bildiğiniz ama belki de unuttuğunuz iki dua bırakacağım. Bunları sayısı hiç önemli değil. İstediğiniz şekilde, istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Daha huzurlu hissedebileceğiniz dualar olacak. Çarşamba, Perşembe günü Ay Başak Burcu'na geçiyor olacak. Daha disiplinli, titiz, işlerimize, uğraşılarımıza, günlük yaşantılarımıza ve sağlığımıza odaklandığımız iki gün geçiriyor olacağız. Sevgili koçlar, sizler ayın etkisiyle sağlığınıza daha takıntılı olacaksınız. Günlük konuları, iş hayatınızdaki konuları pratik şekilde kolaylıyor olacaksınız. Düzene sokuyor olacaksınız. Cuma günü ise Ay Terazi burcuna geçişiyle birlikte hangi evlerden etki alıyorsanız, hangi evin konularından etki alıyorsanız o evle ilgili, o konularla ilgili dengeleri oturtmaya çalıştığınız iki günü yaşıyor olacaksınız. Yani neye bakarsak bakalım daha estetik, hangi konuyla hangi evi etkiliyor olursa olsun terazinin değdiği noktalarda daha estetik, daha sanatsal, daha duygulu, daha güzel bir iki gün geçiriyor olacağız.
Ay Terazi burcuna geçtiğinde siz sevgili koçlar eş, partner, sevdikleriniz ile ilgili konularda daha dengeye oturtmaya çalışıyor olacaksınız. Tartacaksınız, biçeceksiniz, düzene sokacaksınız bazı konuları, dengeye oturtacaksınız. Keyifli bir zaman geçiriyor olacaksınız. Cumartesi, pazar yani hafta sonu ise bolluk, bereket ve genişletmeyi sağlayan, büyümeyi sağlayan gezegen Jüpiter 2 derecedeyken Balık burcunda durağan pozisyona geçecek. Yani stationary S pozisyonuna geçecek. Çünkü ileri hareketteyken önce bir durması gerekiyor ki retroya başlasın. 21 Haziran'da Jüpiter retro yapacak. O yüzden bu geçiş döneminde bir S durumunda, yani durağan durumda olacak. Büyüme, gelişme, artış, çoğalma beklediğimiz konularda durağanlıklar yaşayabiliriz. Bunlara şahit olabiliriz. Güneş ile Betelgeuse sabit yıldızı kavuşumu da olacak bu arada. Yani dua kapısı açılacak, güzel bir açı yakalamış da olacağız. Evet, işler, güçlerde bir bereketsizlik, bir düşme, bir zayıflama hissederseniz bu dönem içerisinde bu açının da, bu kavuşumun da sizlere küçük bir desteği olabilir. Dua edebilirsiniz. İsteyin vereyim diyor Yaradan. Sevgi veya parasal konularda veya iş yeri açtınız, gelişmiyorsa bu dönem içerisinde veya eğitimlerinizde durağanlık yaşıyorsanız, algılayamıyorsanız veya evlilik hayatınızda bir sıkıntı, bir durağanlık yaşadığınızı fark ediyorsanız bu güzel açının da, yani Güneş ile Betelgeuse'un kavuşumunun da etkilerinden yararlanabileceğiniz şekilde dua ederseniz belki gerçekten etkisini hissedebilirsiniz. Belki bu güzel gelişmelerin sizlere de faydasını yaşayabilirsiniz. O yüzden bunları söylüyorum zaten size. Bu güzel gezegensel veya sabit yıldızların güzel açılarının bizlere de olumlu olarak yansıyacağını bildiğimiz için sizlerin de bu güzel açılardan faydalanmanızı istiyorum. Bir yandan kare açıların etkilerini zorlanarak yaşasak da diğer tarafta küçük nefes aldıracak veya umutlandıracak güzel gelişmelere de şahit oluyoruz. Bunlardan bir tanesi de Güneş ve Betelgeuse sabit yıldızının kavuşumu olacak. Evet, bu kare açıyla birlikte aynı anda yaşanan bu kavuşumla kadersel güzel dua kapılarının yine aralandığı güzel etkileşimlerin olduğu bir andır. Bunu da değerlendirebiliriz. Belki küçük mutlulukları, belki küçük mucizeleri de bu arada yaşıyor ve yakalıyor olabiliriz.
Siz sevgili koçlar, Jüpiter'in S pozisyonuna geçmesiyle bu durağanlık durumunu 12. ev konularınızdan yaşıyor olacaksınız. Yani ruhsal olarak kendinizi biraz daha içinize kapanmış hissedebilirsiniz. Biraz daha şifalanma ihtiyacınız artabilir. İsteksizlik, hevessizlik duygularıyla da karşı karşıya kalabilirsiniz bu dönemler içerisinde. Alınganlıklar artabilir. Bu konulara dikkat etmenizi öneriyorum sizlere. Ayrıca ayın hafta sonu Akrep Burcu'na geçmesiyle de daha çok derin tutkulu sevgiler, hisler yaşıyor olacağız her birimiz. Mistik konulara daha düşkün olabiliriz, ibadetlere, inançlara, bu tür konulara daha meyilli olabiliriz, daha düşkün olabiliriz, zaman ayırır olabiliriz. Huzurlu, sakin, dingin bir hafta sonu bizlerle olacak aslında. Evet, güzellikleri ve mutlulukları inşallah ki yakalıyor olacağız ki yüzlerimiz de artık biraz gülsün. Evet, her hafta ben burada olacağım ve karşınızda olacağım. İnstagram adresimi de açıklamalar kısmında linkini bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca haftalık ve aylık videolarda da öngörülerimi paylaşıyor olacağım sizlerle. Yeni hafta videosunda görüşmek üzere. Sevgi, mutluluk, huzur, sağlık, bol paralı güzel bir hafta olsun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.